Tanırız müşterimiz ne yiyecek biliriz. Tost yer.
İçine bir şey dökeyim ben bunu, <laughs> dökeyim tamam.
Biz esnafa yapıyoruz.
Değil mi? Aşırı açım Fırat.
Tamam yiyeceksin, çok güzel olacak. Lan ne yapıyorsun Ceyda?
Ay küfür ettim neredeyse.
Ya aman! Yani evde de yapılmıyormuş demek ki. Alacağım hepsini.
Sen beni çıldırtmak mı istiyorsun Fırat?
Alacağım hepsini.
Şey, çapayım. <laughs> Tabii, tabii ki de temizleyeceksin.
Mukbang dediniz, araya sıkıştırdık.
Ay, ben çok doydum. Mümkün değil istersen.
Oo. Mukbang.
Hello! Herkese merhaba. Ne yapıyorsunuz? Bugün efsane bir tost için geldik. on beş yıllık lezzetin peşine düştük.
Nükleer tost yapacağım. kırk yıldır burada tost yapan otuz beş yaşında tostçu hikayesine hazır olun arkadaşlar, tamam mı?
<laughs> Yok mu bir tostçu Erol gibi meşhur olup yürüyüp?
Ya bıktık ya. Bir tostçu Erol'un tostu tuttu diye bütün YouTuber'lar Adana'daki efsane tostçu, bilmem neredeki efsane tostçu, gidiyorsun iki yumurta bir tane böyle eşek sucuğu gibi sucuk kırıyor. on liraya, beş liraya, altı liraya salak salak tostların videosunu efsaneymiş gibi çekmeye başladı herkes. Kusura bakmayın ama artık bunu söyleyeceğim yani.
Ben de öyle çekeceğim şimdi. Efsane bir tost. <laughs> Nasıl?
Benimki efsane ama nükleer tost.
Efsane bir tost nasıl satılır?
Nükleer tost. Benimkisi efsane. Buralarıma tokat attım. Saçın önüne geliyor dediniz. Ona göre şey yaptım.
Ay çok şükür biz de yiyeceğiz galiba tostu.
İnanılmaz bir tost olacak. Abone mi ol? Sen ne yapıyorsun? Ha? Bir saniye tut şunu. Tut şunu. Bir dakika bir dakika tut şunu. Telefonum nerede? T D K zile bastı, çanı açtı, abone oldu. Eşittir mükemmel. Mükemmel çıktı. Bunu mu demek istediniz diyor. Mükemmel misin sen diyor. Eskiler efsane. Onlar efsane. Sen de mükemmel olmak istiyorsan zile bas, çana tıkla. Çeşit çeşit şeyler yani, tamam mı? Şimdi gerçekten bu arada muazzam bir tost yapacağım. Aklın duracak. Çünkü her şeyin...
Çap Çap Usta'dan efsane bir tost yemeye geldik.
Kardeşim şunu unutmayın. on liraya tost yiyorsan zaten o sucuktan hayır gelmez yani. Sucuğun bir fiyatı var.
Bazı yerlerde daha ucuz değil mi? Sen ne yapıyorsun onları yakmışsın altlarına?
altı liraya yedi liraya da var.
Oo, malzemeye bak Fırat'ın
Isıtıyorum yavrum. Isıtıyorum. Bak ama şöyle düşün. Ben sucuğumu, pastırmamı Kayseri'den kullanacağım. Muazzam bir tost yapacağım size.
Oo, Kayseri'den getirtilmiş malzemeler.
Hangisi bunlardan şey yavrum?
Neyi?
Ee, tereyağı lazım bana.
Ya kör müsün ya?
Bu mu tereyağı?
Evet. O tereyağı mı Allah aşkına?
Bu tereyağı mı yavrum ya? Bu mu tereyağı? Yalandan tereyağı kullanma.
Ya o kumanda mı yok ya? Faruk sen nasıl tost yapacaksın?
Ama gerçek tereyağı yoksa olmaz.
Tereyağının da adını bilmiyorum. Ustam sosisleri burada kesmişsin.
Ha.
Daha önce hiç böyle bir sosis kesimi ben görmedim arkadaşlar. Eminim ki ustamın kendine has kesimidir bu.
Tabii biz böyle müşterinin tercihine göre gerçi bizde ama şimdi bir...
Sen müşteri ne yiyecek biliyorsun değil mi usta?
Tabii biz buraya geldiği zaman, müşteri geldiği zaman tanırız müşterimiz ne yiyecek biliriz. Tost yer.
Allah Allah ya.
Tabii.
Usta sen yani kaç yıldır yapıyorsun bu?
Ayrıca şunu da iddia ediyorum. Tostu ben buldum. Onu net söyleyeyim yani.
Ben helal olsun bu doğrudur. Peki kaç yıldır?
Dedim ya kırk yıldır dükkan açık. otuz beş yaşındayım. elli yıldır bu işi yapıyorum. Ya bizim tostumuzu bir kere yiyen bir daha bunu bırakamaz abi. Bırakamaz. Abi, abi. Dökelim.
Peki sisteminiz Fırat Bey?
Ne o sistemimiz?
<laughs> Çap çap usta. Ha, böyle yağda sosisleri çevireceksiniz. Peki şunu insan bir ne bileyim bir yıkamaz mı yani? Sizin özelliğiniz mi?
Yok, onun tadı orada, onun yağında tadı. Sadece o değil, sucuklarımız şeyimiz de girecek içine. Şimdi önce bunları bir burada pişireceğiz, tamam mı?
Yalnız döküm tava çok iyi. Döküm tava değil ki bu lan.
Tabii. Döküm olduğunu düşünüyoruz.
İçine bir şey dökeyim ben bunu. <laughs> Döküm tava.
Evet.
Bok gibi bir ocağımız var yine elektrikli olduğu için.
Usta sen teknolojiyle şeyi birleştirmişsin.
Tabii. Yanıyor mu belli değil. <laughs> Böyle de bir tava.
Değişik bir koku alıyorum. Bozuk olmasın. Aa, yeni açtım.
Tabii bunu aynı şekilde burada bir de ne bunlar? Pastırma. Pastırmaları da şöyle üzerine bırakalım.
Hepsi aynı anda.
Rayasını etsin.
Üf.
Tabii. Pastırma önemli. Tostumuzun maliyeti yüz T L falan.
<laughs>
Onu baştan söyleyeyim. Nükleer tost derken bundan bahsediyorum.
Resmen patlama yaratacak.
Kızım bak gel bakalım.
Ama şimdi daha önce yüz T L'lik tost yediniz mi bu arada? Harbiden merak ettim. yüz T L'lik tost yoktur herhalde.
Olur içine trüf mantarı falan koyarsan çıkar.
Tam Türkiye'de yediniz mi onu soruyorum.
Kim niye yüz T L versin tosta?
Ben şimdi yüz T L'ye tost bulsam yemin ederim merakımdan yerim.
Gerçi içinde biftek miftek koyarsan yüz T L'ye çıkartırsın fiyatını.
Evet, gördüğünüz gibi usta gerçekten bu teknik senin aklına nereden geldi? Helal olsun ya.
Tabii bak bak.
Müthiş, müthiş.
Yumuşuyor bak, görüyor musun?
Usta kaç yıldır bu işi yapıyorsun? <laughs> Sürekli soruyorum. Aşkım bir şey... Bozuk mu la bu? Bir kokusu var bunun.
Yok yavrum, onun tereyağının güzelliğinden o.
Sabah kaçta açıyorsun usta?
Sabah yedide açarım. Öğlenen on iki bir gibi bizim biter yani malzeme. Yiyen yer, yemeyen pişman olur. Zaten bizim müşterimiz bak. Bunların babaları da gelirdi buraya.
Vallahi önünde eğilmiş hakikaten.
Heh, bunların babaları da buraya gelirdi. Şimdi bunlar geliyorlar.
Nesilden nesile diyorsun yani usta.
Tabii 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 tabii.
Ustanın lezzeti bu arada bana bir arkadaşım önerdi burayı. <laughs> on beş yıldır her gün gelip sabahları mutlaka burada yiyormuş. Günde kaç tane yiyorsun? Valla ben günde sekiz tane. <laughs>
Şimdi bak bunu her yerde göremezsin. Bak bunu biz kendimiz üretiyoruz. Hellimli sucuk. Görüyorsun. Bak bu tabii.
Bunu siz mi üretiyorsunuz usta? Ben hiç hellimli sucuk hiçbir yerde görmedim zaten.
Göremezsin. Bu da farklı bir sucuğumuz. Ananı satan.
Usta peki bu bir kişilik mi şimdi?
Tabii bu bir kişi, bunu bir kişi yiyecek, doyacak.
Peki usta her gelen bunu yiyebiliyor mu?
Her gelene aynı yani. Bugün sana böyle, yarın biri gelsin aynısını yiyecek.
Peki usta şimdi yarın buraya biri gelecek olsa ne diye gelecek? Ne diyecek yani? Nasıl bulacak burayı?
Sanayide esnafa sorsun. Esnafa.
Aa, esnaf yiyorsa.
Biz esnafa yapıyoruz. Biliyorsunuz esnaflar odasına kaydolurken damak testinden geçer. Yani esnafa bir yer bir şey yapıyorsa o güzeldir yani. Bu nettir, kuraldır. Eşek eti de koysan esnaf yiyorsa, özellikle Adanalı esnaf yiyorsa o tostçu efsanedir yani. Bu bir gerçek.
Usta sen nerelisin?
Ben Batı Massachusetts, Virginia ama babamlar New Hampshire'dan gelmişler. Hemşerim olurlar yani. Şimdi bak bunları yaptık. Ceyda'cığım sen tavada yumurtayı kırıyorsun, tamam mı?
Aa, göreve bak.
Yumurtayı kırıyorsun bir tavada. Yalnız bu arada yani şu zaten görüyorsunuz yani tostumuzun efsaneliğini ortaya koyacak. Ha Ceyda'cığım.
Biraz tereyağı.
Çırpılmış yumurta olacak. Yumurtayı kesinlikle tabii bardakta bıçakla çırpacaksın.
Ha.
Bunun olayı bu.
Kaç tane?
İki yumurta yeter. Küçük bir yumurtalarımız iki tane yeter. Çok güzel.
Ben ustanın yanında bugün başladım. Bakalım ben de yapabilecek miyim? Ne yapıyorum?
Ya bir şey olmaz.
Karıştırıyorum.
Karıştır onu. Öyle bu şekilde.
İçine tuz dökmeyeceğiz mi hiç?
Çok az tuz dökebilirsin.
Ben olmasam tuzsuz bir şey olacak. Bu arada size bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Gerçekten sabah kahvaltı dokuzda yemiştim ve aşırı açım Fırat.
Tamam yiyeceksin, çok güzel olacak. Tamam.
Böyle bir çırpma ben ilk defa görüyorum.
Aynen bu bu. Olayı bu. Dök yavrum oraya.
Ne alaka? Bir lezzet mi koyduk şimdi bunu?
Ya o öyle işte. Olayı bu. Sanayi böyle oluyor.
E sanayi oluyor yani. Bizi ince iyi olmuyor.
En sevdiğim şey yemek yiyip bir yerlere gidip yemek yiyenleri izlemek. Ya arkadaşım bir yer kötüyse iyiymiş gibi satmayalım ya. Yeter ya.
Belki, belki iyidir Fırat.
Bıktım ya. Ceyda sürekli şöyle, ustam sen bunu şu yüzden böyle yapıyorsun değil mi? Gerçekten özel, usta bakıyor öyle. He evet öyle, evet biz özeliz.
He. Usta niye bunu tercih ettin? Ne bileyim aklıma geldi <laughs> diyor ya bir tane.
Adam oradan almış işte yani. Usta sen şey koymuyorsun değil mi? Ko- Yok koymuyorum. Müşterinin tercihine göre. Dediği yerde ketçap mayonezi boca ediyorlar.
Evet istiyorsan sen ekmeğini ayarla, ben ne bileyim.
Şimdi dur, ekmeğimden önce karıştırılarak yapılacak.
Of yalnız.
Parçalanacak yani bu. Bunun kapağı yok mu?
Ne kapağı ya?
Bir kapak yok mu herhangi bir şey?
Onun diyorum nasıl kapağı olsun? <laughs> Tamam.
E niye öyle bir şey tercih ettik? Neyse öyle devam etsin. Ben bir ekmeğimizi keselim. Ekmek de kötü ekmek ya. Bu ne ya? İnce uzun. Bunun nesini dolduracağım ben? Nasıl olacak bu Ceyda?
Peki bu tostun özelliği ne Fırat?
Yavrum, atomun bir özelliği var mı? Ne varsa koyuyorsun içine, fıstık gibi tost oluyor abi. Atomun bir özelliği olmadığı gibi bunun da bir özelliği yok. Ama bu nükleer, atomdan daha kaliteli malzemeyle yaptığımız, daha fazla şey koyduğumuz bir şey. Yani kim koyuyor bunları?
Bu kadar da.
Hellimli sucuklar, efendim baton sucuklar. Ben şimdi neler koyacağım ona? Sarımsak sosları bilmem neleri falan.
Malzemeden çal. Aa.
Tabii.
Sarımsak sosu nerede?
Halledeceğiz, yapacağız bir şeyler. Açtık.
Ay sarımsak sosunu ben yapayım mı? Salçalı çok güzel yaparım kesin.
Tut bakayım. Şuraya bir bastırıyorsun. Bunun olayı budur yani.
Onun altı açık değil ama söylemek isterim.
Şimdi buna daha bir de şey süreceğiz, margarin. Lanet olsun, margarin tek zaten tostta güzel oluyor.
Bir şey söyleyeceğim. Zaten tostu tost yapan margarin bence.
Ya yavrum yeter yavrum, bir şey olduğu yok yavrum. Sen kim ya? Sanki tarlada yaşıyoruz da tilki dadandı anasını satayım tarlaya. Bu mu margarinimiz? Bu. Margarinimizi alıyoruz Ceyda'cığım. Bu yumurta neden olmuyor bu yumurta? Sebebi, manası ne?
Oluyor işte.
Margarin nasıl süreceğimiz çok önemli yani.
Oha! O bıçakla mı sürüyorsun margarini?
Tabii.
Fırat biraz ısınmadan margarin mi sürür aşkım?
Isındı yavrum bu.
Margarine elinin lezzetini geçiriyorsun usta, çok iyi. Ben daha önce hiçbir yerde...
Tabii yavrum, bunun işin lezzeti burada.
Öf, resmen tost koktu şu an buralar. Demek ki tost işinin sırrı abi bu. Ya yani bocalayacağım tost makinesi, ama bir şey söyleyeceğim. Bu tost makinesi bu arada
Bir şey diyeceğim. Zaten ben videoları izliyorum. Çoğu şeyin tadını kaybetsin diye, yani kötü sucuk kullandığı, kötü şey kullandığı için. Hani tadını öldürsün diye acıyı bocalıyorlar. Yağı bocalıyorlar. Anladın mı? Malzeme yok ki içinde kaliteli. Sucuğun renginden belli zaten.
bir şey diyeceğim ama bu tost makinesini bu arada biz bayağıdır kullanıyoruz. Ben bayılıyorum bu tost makinesine.
Ceyda'cığım. Evet, kayıtta.
Ya yaktığı için bunu.
Yak. Ne yapıyorsun Ceyda?
Ay küfür ettim neredeyse.
Neredeyse de etti.
Ettim resmen, çok özür dilerim.
Ceyda'cığım bakın her şeyi koydum. Acı koydum, birazcık şey koydum. Kapat bunu artık, kapağını. Şeyi koyalım üzerine birazcık.
Bunu niye bana açtırdın? Ne oğlum? Burada var idi ya.
Ne bileyim yavrum ya. Aa.
Ne yapacağım bunu?
Buna koyacağım.
Ya çık dışarı Şila. Niye sen buradasın? Ne akla ya? Müşteri dedik diye anladı herhalde.
Tamam. Tamam. Yağlamak lazım şimdi deli gibi tavayı mavayı.
Yalnız tostu yapacak olanlara söylüyorum, mutlaka önceden tost makinenizi bir saat yakmanız gerekiyor.
Berbat bir ekmek olduğu için sığmadı hiçbir şey birbirine.
Ha, ekmeğin suçu.
He.
Altı aşırı açık ama bu arada.
Ha.
Tost dediğin yavaş yavaş pişmez mi?
Altı yavrum bu. Yok yavrum yok. Bunun tadı burada. Tamam, şimdi o biraz pişsin. Bunu da kapatmaya çalışalım. Bak bu ne güzel kapandı.
E, ketçap mayonez koy, ben severim.
Tamam, onu piştikten sonra koy yavrum sen.
Ne? İşini açık mı koyacaksın?
Ya ketçap mayonez bunu yazık değil mi ya?
Ya ben seviyorum.
Kayseri'den geldi bütün ürünler ya.
<laughs> Ne alakası? Sen hani her isteğini bilirdin müşterinin, hiç bizim... Oha abartma tamam. Bizim ne yediğimizi hiç bilmiyor.
Yavru kuşum. Etin tadını öldürür ya.
Ne alaka? Eti sen zaten öldürdün az önce.
Anam. Nasıl yapacağız bunu? Heh.
Sen onu döndür. Şimdi döndürdün mü?
Tamam.
Çok yanık ama çok iyi kokuyor.
Yavrum bu oldu bu arada. Bu bayağı iyi oldu. Da bunun burada abi şeyi...
Aa, yukarıdaki şey açık kaldı. Kapa istiyorsan.
Ya alamıyorum. Dur kız dur. Ya aman. Berbat bir ekmek ya.
Ne yapıyorsun ya? Ekmekle ne alakası var aşkım? Sen yapamadın.
Yavrum bu ekmeğe sığmadı bunlar ya.
Yaktı tostu, yaktı. Abi işte inanılmaz Fırat Usta, Çapçap Usta'nın teknikleri. Gördüğünüz gibi.
Yani evde de yapılmıyormuş demek ki bu iş.
Bu ne Fırat?
Ya Ceyda dur, canım sıkkın zaten. Dur yavrum dur.
Kızım.
Dur yavrum.
Ya o kadar yaktım ki o makineyi ya. Bir zahmet yansın ya. Yemin ediyorum makinede yanık pişiriyor şu an. Aa, çok iyi bir şey de ben o tostu net yerim bu arada. Hiçbir şey bekleyemem.
Tamam ye yavrum ye. Olmadı zaten.
<laughs> Aa, çok iyi. Ben sana bir fikrimi söyleyebilir miyim? Usta karışmak gibi olmasın.
Ha söyle.
Kıs onun altında. Üçe falan getir onu. Dörde getir.
Gitti artık. Gitti gitti. Isındı artık.
Yavrum getir diyorsan getir. Aşkım sen...
Alacağım hepsini.
Sen beni çıldırtmak mı istiyorsun Fırat?
Alacağım hepsini. Dur dur. Bunun güzelliği de burada. Bak şimdi şöyle aldık. Açtık şunu. Böyle yerleştirdik.
Şu fikri vermek zorundayım. Tost böyle yapılmaz. Tost böyle yapılır bak. Her dakika bunu çevireceksin. Gittin gene. Bu kadar yani hiçbir şey bilmiyormuşsun sen de be.
Bilmiyordum ki. Deneyeyim dedim.
Pardon, sen nasıl meşhur oldun ya Çapçap Usta? Bana bize biraz bunlardan bahset ya. Hiçbir şey bilmeden.
Ne olmadı ya? Buraları temizleyeceğim, sen rahat ol.
Ş çap <laughs> tabii, tabii ki de temizleyeceksin. Dua et sana buna yapmaya izin verdim ben.
Seninki de hazır. Seninki daha güzel oldu lan.
Herhalde çünkü o benim.
Amatörlüğümü attım burada.
Ay bastım, hadi bunları sen temizlersin sonra, neyse.
Tamam.
Şimdi ben tadıma geçmek istiyorum. Ee, benim içecek bir sodam bir şeyim.
O da tamam.
Peçete.
Ya sürekli bir şey istiyor ya.
Şimdi tadıma geçtik bakalım ustamın tostu nasıl olmuş. Ben de çok merak ediyorum. Daha önce böyle bir tost hiç görmedim. Nükleer tost diyor kendisi ona. Ustamız.
Yani şimdi içinde üç çeşit sucuk, bir çeşit sosis. Burada sucuklar hakikaten Kayseri'dendi. Pastırma. Ben daha bir şey söylemiyorum yani. yüzde yirmi inek, yüzde seksen koyun, yüzde on da keçilik peynir kullandım. Ye bakayım, bak bakayım tadına.
Aa, soda çok iyiymiş. Bunu ben daha önce hiçbir yerde içmedim usta. Bir tek sen mi satıyorsun bunu?
Tabii bir tek ben satıyorum onu. Bize özel. Müşteriler öyle tercih ediyor onu.
Evet, hadi bakalım şimdi tadına bakalım. Usta gerçekten çok iyi olmuş.
Gerçekten mi burada?
Hı hı.
Güzel mi?
Ya bir sos nasıl çirkin yapabilirsin? Sos çok iyi olmuş.
Ne diyorsun ya?
Sos ürünü uçucu olma ihtimali olabilir mi? Güzel de.
Tost bu kötü olma ihtimali olabilir mi? Güzel diyorsun. Ben de bakayım tadına arkadaşlar. Tadına bakıyorum. Gerçekten mükemmel olmuş. Piştim bittim bu sıcakta. Allah dönercilere vallahi sabır versin diyorum. Döner tezgahının önünde olacak iş değil.
Usta ne zamandır döner yapıyorsun? <laughs> Diyor gibi. <laughs>
Güzel olmuş.
Gerçekten çok iyi. Ben hep öyle yemek yiyorum bu arada. Ayağım burada çok rahat ediyorum çünkü.
Şurada. Diz kapağı yani.
Hmm. Gerçekten çok olmuş. Böyle karşınıza oturup yemek mukbang'a mı geçtik şu an? <laughs>
Mukbang. Ama Ceyda şöyle bir şey var yani. Tost dediğim malzemesiyle güzel olur. Başka bir şey yok ki zaten içinde.
Hmm.
Malzeme yani. Malzemesi kaliteliyse güzel olur. Odun ateşinde pişiyor.
Ama senin o şeyi yakma. Oradan bence o lezzet gelmiş.
Neyi? Olabilir. Yani bu malzemelerle tostçu tezgahında yapılmış olsa dünyanın en iyi tostu olur ama elli liradan fazla fiyat biçilir.
Ustam bu sos ne kadar?
Böyle altmış lira.
Peki gelen herkes yiyebiliyor mu bunu?
Hı hı.
Usta selam söyleyeceğim. Bir şey var mı? Birine not göndermek istiyorum. Bak kamera burada. İlk defa milyonlar izleyecek seni belki de. Böyle altmış lira diyorsun yani usta. Peki içeceği dahil mi?
Böyle. Daha iyi.
Peki diyelim ki benim param yetmedi. elli liram var.
Yaparız, sorun yok.
Usta üzmez bizi. İşte böyle bir adam da kendisi. Ben burada yarım saat.
Ulan niye elli liraya satmıyorsun o zaman?
Ben yarım saattir buradayım. Kendisini çok tanıdım. Böyle de <laughs> güzel kalpli.
Esnaf hep benden yer.
Ama gerçekten sanayide efsane tostu var.
Hmm, çok iyi.
Hep olur. Belki de değil mi?
Vedat Milor de söyler. Bir yemeği ne zaman yediniz, ne kadar aç oldunuz ve nerede yediniz tadını çok etkiler diye.
Mesela şu an benim için mükemmel. Çok açım çünkü.
Sanayide yediğiniz zaman, yani bazen böyle köhne yerde yediğiniz zaman, yani anladın mı? Lüks olmayan bir yerde yediğiniz zaman bu tarz yemeklerin dokusuna uyduğu için kalkıp beş yıldızlı restoranda tost yiyince bir saçma duruyor. Yani tostun yeri orası olduğu için daha lezzetli geliyor. Ama dediğim gibi on iki on üç liraya tost yapan adamın kullandığı sucuğun sosisin bugünkü ekonomide kaliteli olmadığı belli, zaten kâr edemez. Mukbang dediniz, araya sıkıştırdık.
Sorularınızı cevaplıyorum. Evet. Peki usta, kaç yıldır soru soruyorum?
He.
<laughs>
Yani çok iyi yemekler yedim hayatım boyunca da YouTube'da çok şişirilmiş şey gördüm gerçekten ya.
Ay çok yerim, hızlı yerim.
Hele söz konusu Adana Antep oldu mu falan?
<laughs> Belki çok güzeldir gerçekten.
Yok aşkım Antep. Anda biz izliyoruz yayında, Adanalılar söylüyorlar. Ulan saçmalık, berbat bir yer burası diyor.
Hadi ya.
Onun berbat dediği İstanbul'dan, İzmir'den, Ankara'dan giden adama mükemmel gelir. O ayrı, kebabın ana memleket. Ama daha nereler var ya. Urfa'da arabalar var mesela. Adam yanaşıyor, dürüm yapıyor. Soğanlı şeyini sen doğruyorsun o yaparken, tamam mı? O bile burada yiyeceğin beş yıldızlı restoranda daha kaliteli yapıyor zaten. Ama memleketi orası, hayvan oradan çıkma. Nasıl yaptığını biliyor.
Ben çok doydum. Mümkün değil istersen.
Aa, tamam.
Fırat'ın yaptığı bu kadar bölüm. İlk defa bir şeyi bu yiyorum bu arada. Daha önceden hiçbirini yememiştim.
Neden bu neydi?
E, güzel. Bir de saçların toplu olduğu için hiç düşmediğini gördüm.
Benimki yandı.
Adını niye işte.
Yedik yemeğimizi. Bu da böyle bir içerikti arkadaşlar.
Evet, umarım beğenmişsinizdir. Size bir tost yapalım dedik. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye. Siz de tost yaparım.
Aferin, ha, güzel tost yaptın.
Yapıyorum abi.